Selam arkadaşlar. Bugün sizlere Sunset'te Viper line-up'ları göstereceğim. Öncelikle B'ye default'a spike kurduğumuzu varsayıyoruz.
Burası.
Bir tane smoke attık. Daha sonra base tarafımıza dönüyoruz. Buradaki çiçeklerin üstüne çıkıyoruz.
Burası.
Şu turuncuya barımızın sonunu getiriyoruz.
Burası.
Bir tane sıkıyoruz. Düşmeye yakın bir tane daha sıkıyoruz.
Son 30 saniye.
Gördüğünüz gibi
Spike burada.
buraya. Daha sonra buradan çözdürmemeye oynarsınız. B'ye bir de şöyle bir perde. Zaten bunu herkes kullanacağını düşünüyorum ama söylemek istiyorum. Şu şekilde bir perde atarsanız
Son 10 saniye.
Zehir yükseliyor.
gördüğünüz gibi her yeri kapatıyor. Gayet güzel bir perde. A tarafına geldiğimiz ise burada iki tane default kurulacak yer var.
Burası.
Burası, burası, burası. Önce bunu göstereceğim.
Spike'ı düşürdüm. Spike burada.
Buraya attık. Geriye döndük. Bu arkadaki şu kapıya geliyoruz.
Burası.
Sonra şu pencerenin tam ortasına perdemizin hangi tuşa artık atadıysak onu denk getiriyoruz.
Burası.
Atıyoruz. Bir tane daha atıyoruz. Gördüğünüz gibi tam buraya düşüyor.
Spike burada. Spike burada.
Buraya geldiğimizde ise bu kutunun arkasına yine aynı yere gidiyoruz. Bu sefer buradaki
Burası.
mavi duvar gibi duvarına benziyor burası. Buraya geliyoruz. Şurada mavi bir bayrak var. Bu bayrağı barımızın açık renk sonunu getiriyoruz. Yani şurayı değil, açık renk sonunu getirip bir tane atıyoruz. Düşmeye yakın bir tane daha atıyoruz. Gördüğünüz gibi bu da tam buraya düşüyor.
Spike burada.
Bu da böyle bir line-up'tı. Şöyle bir one way göstermek isterim. Yani eğer buradan çok line-up yaptınız ve artık rakip buradan geliyor.
Burası.
Burayı kapatarak, yani buradan rakibin gelişini görmek için şöyle bir one way var.
Burası.
Buraya çıktınız. Tam bu uca geçtiniz.
Burası.
Şurada binanın
Burası.
bir kahverengi çizgisi var.
Burası.
Görüyorsunuz değil mi? Oraya aim'inizi tutuyorsunuz ve atıyorsunuz.
Zehir küreden salınıyor.
Sonra bunu açtığınızda buradan gelecek rakibi bombayı kurduktan sonra çok rahatlıkla görebilirsiniz. Arkadaşlar, map'te bulduğum line-up'lar şimdilik bu kadar. Oynandıkça daha farklı line-up'lar çıkar. Çıktıkça da sizle paylaşırım. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim.
Zehir devre dışı.
Diğer map'ler için de tekrardan video paylaşacağım. Hoşça kalın. Teşekkür ederim izlediğiniz için.